otuz bir Mart seçimlerine çok az kaldı. Bakalım halkımız oyunu hangi partiden yana kullanacak? Hadi gelin birlikte öğrenelim. otuz bir Mart seçimlerinde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Partiye vermeyeceğim. Bağımsız adaya vereceğim.
Kimseye verme durumum da yok. Yani öyle kızgınım yani. Oy vermek istemiyorum yani daha doğrusu.
İYİ Parti'den yanayım açıkçası.
Siz de alalım.
Ben söylemesem olur mu?
Söyleyin ya.
<laughs> Vallahi ben şu anda karar veremedim. İYİ Parti ile şey arasındayım.
Ben hiçbir partiye vermeyeceğim.
Neden?
Vallahi vermeyeceğim. Hepsinden küstük. Hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum.
Tabii ki halk.
Refah Partisi'ne.
Orası bana kalsın.
C H P'liyim ben.
Siz? Aynen.
O gizli.
Neden gizli?
<laughs> Biliyoruz diye vereceğimiz yeri biliyoruz yani.
C H P.
Ben kendime vereceğim anacığım.
<laughs> Hangi partiden adaysınız?
Demokrat Partisi.
İYİ Parti'ye vereceğim. İyiler kazansın artık. Kuşadası nefes alsın. Behçet abi destekliyoruz. İyiler kazanacak diyorum.
İYİ Parti olur muhtemelen.
Kesinlikle AK Parti'ye atacağım.
Daha karar vermedim. Düşünüyorum.
Bir artısı olan parti var mı?
Yok.
Kararsızım. Yani şu an yapılanları düşündüğümde, gördüğümde yol, özellikle yol olayı sıkıntı. Hı hı. Bilmiyorum, kararsızım.
Artısı olan parti şu an için benim için yok yani.
Vallahi şu an kararsızım. C H P'ye vermeyi düşünmüyorum. Yani artık değişiklik ister.
Vallahi ben Yılmaz Güney Partisi'ni veriyorum. Güney Parti'ye.
Güney Parti var mı ya?
Olsun, biz kuracağız onu.
Şu anda biraz daha çekimserim. Çünkü en az siyasilerin bana bir referans olduğunu düşünmüyorum bir genç olarak.
Tabii ki C H P. Şu anda daha karar vermedim.
Ben AK Parti'den kim çıkarsa onu vereceğim.
Bilmiyorum, daha belli değil yani.
Bunların hiçbirine vermeyeceğim. Al birini vur birine.
Zafer Partisi'ne.
Görünen o ki çekişmeli bir seçim bizi bekliyor. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Oyunuzu hangi partiden yana kullanacaksınız? Hadi yorumlarda buluşalım.